Merhaba. Günlük hayatta bir tüketici olarak satın aldığımız ürünlerin kalitesini anlamak nispeten kolay. Peki neredeyse her yaz turist olarak gittiğimiz otellerin kalite belgeleri nelerdir biliyor musunuz? Bu videoda sizlere Uluslararası Kalite Standartları Örgütü tarafından verilen ve konaklama işletmeleri için gönüllülük esasına dayanan kalite yönetim sistemlerinden bahsedeceğim. ISO 9001, kaliteyi etkileyen tüm süreçlerde kalite güvencesini sağlayan standartlara uygunluğu temsil eden bir araçtır. ISO 9001 sertifikasına sahip bir otel, müşteri odaklı hareket edeceğini, belirli aralıklarla iç denetim yapacağını ve kendi içerisinde bazı yönetsel prosedürlere uyacağını kabul etmiş olur. ISO 22000, gıda güvenliğini sağlamak amacıyla yiyecek içecek işletmeleri için oluşturulmuş bir standarttır. Bu sertifikaya sahip bir otel işletmesi, restoran, kafe ve bar gibi birimlerinde servis ettiği tüm ürünleri belirli standartlar doğrultusunda hazırlamayı kabul etmiş demektir. ISO 14001 Çevre Yönetim Sistemi, çevresel atıkları olan işletmelere yönelik olarak hazırlanmıştır. Bu sertifikaya sahip bir otel işletmesi, atıkların usulüne uygun toplanacağını ve ayrıştırılacağını, doğaya gereken saygıyı göstereceğini ve sürdürülebilir turizm politikalarını benimseyeceğini kabul etmiş demektir. Umuyorum bu bilgiler sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.